Herkese merhabalar. Yeni bir teknoloji tarihi videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu cep telefonları olacak ama size Amerikalılardan, Japonlardan, Çinlilerden ya da Korelilerden bahsetmeyeceğim. Bugün size Türkiye'nin yerli cep telefonlarından bahsedeceğim. Evet, şu anda Türkiye'de yerli markalar var. Yabancı olup Türkiye'de üretim yapan markalar da var. Fakat ben onlardan bahsetmek istemiyorum. Sizi 90'lara, 2000'lere götüreceğim. Bugünkü videomun konusu Türkiye'nin ilk yerli cep telefonu girişimleri olacak. Şimdi bu konulara az çok aşina olanlarınızın çoğu Aselsan'ı ve onun meşhur 1919 modelini biliyor ama benzer tarihlerde başka başarısız girişimler daha oldu. İşte bu videomda bu girişimlerden de bahsedeceğim. Yani bir zamanlar Türkiye'de cep telefonu pazarı, yerli cep telefonu üretimi ne durumdaydı? O dönemlere dönerken birazcık da anılarıma da döneceğim çünkü 90'lı yılları, 2000'li yılların başını çok iyi hatırlıyorum. O cep telefonunun ilk çıktığı dönemleri, 688'leri, o 5110'ları falan birebir yaşamış, şahit olmuş biri olarak o kısımları anlatırken biraz heyecanlanabilirim. Şu anda Türkiye'deki yerli cep telefonu üreticilerini iki gruba ayırabiliriz. Birinci grup yerli markalar. Telefonlarını burada ya da fason olarak Çin'de üretilen ama yerli olan markalar. Diğer grupsa yurt dışından gelen global olan ama Türkiye'de de üretim yapan firmalar. İşte bu firmalardan biri de Techno Mobile. Techno Hong Kong merkezli bir firma olsa da Türkiye'de üretim yapıyor. Ve Techno yerel pazarları çok önemsiyor ki bunun için glokalizasyon adı verilen özel bir strateji geliştirmişler. Glokalizasyon yani yerel pazara girip o pazarın şartlarına adapte olabilmek. Bu strateji kapsamında Techno firması Türkiye'ye özel bir kullanıcı deneyimi ekibi oluşturmuş. Bu ekip Türkiye'deki Techno kullanıcılarından gelen geri bildirimleri inceliyor, analiz ediyor ve Türkiye'deki telefonlarda buna özel bazı güncellemeler yapıyor. Bu konuda firma Türkiye pazarıyla özel olarak ilgileniyor ki zaten kendilerine reklam yüzü olarak Kenan Doğulu'yu seçmişler ki bence Kenan Doğulu gayet iyi bir seçim. Ben birkaç gündür Tecno'nun Spark 10 Pro modelini inceliyorum. Spark 10 Pro orta segment için geliştirilmiş bence son derece rekabetçi bir ürün. Üzerinde 6.8 inçlik bir Full HD Plus ekranı var. 395 ppi'lik bu ekranın yenileme hızı ise 90 Hz. Spark 10 Pro'da G88 chipseti kullanılmış. Bu sayede telefon oldukça tatminkar bir oyun performansına sahip. Bendeki model 256 GB'lık bir belleğe ve 8 GB'lık bir RAM'e sahip. Fakat bu RAM 16 GB'a çıkartılabiliyor. 5000 mAh'lik bataryaya sahip olan 10 Pro'da aynı zamanda dahili FM radyosu da var. Kamera özelliklerine gelince arka tarafta çift kamera mevcut. Bu kameralar 50 megapiksellik ve yapay zeka destekli. Ön tarafta 32 megapiksellik flashlı bir kamerası var. 10 Pro'nun kameraları 2K'da 30 FPS görüntü kaydı yapabiliyor. Burada küçük bir eleştirim olacak. Tamam, orta segmentli cihaz ama keşke 1080p'de de 60 FPS çekim yapabilseydi. Açıkçası ben bugün fiyat performans dengesini baz alacak bir Android telefon alacak olsam Tecno Spark 10 Pro'ya bakmadan geçmezdim. Türkiye cep telefonu teknolojisiyle erken tanışmış bir ülke. İlk defa 1993 yılında Türkiye'de GSM operatörleri faaliyet göstermeye başladı. O dönem hatırlıyorum pazarda Motorola ve Ericsson vardı.
İlk operatörler Turkcell ile Telsim'di. Turkcell hala var, Telsim günümüzde Vodafone olarak yoluna devam ediyor. O dönem Telsim Motorola'yı desteklerken Turkcell Ericsson'u destekliyordu. Ve kısa bir süre içerisinde Ericsson Türkiye'nin en popüler cep telefonu markası haline geldi. Gayet iyi hatırlıyorum o dönemi. Ericsson'un 628 modeli çok popülerdi. Herkes ona sahip olmak istiyordu. Arkasından meşhur 688 çıktı ki ben de bir dönem kullanmıştım. Gerçekten de bugüne kadar kullandığım en keyifli telefonlardan biriydi. Belki de ilk telefonum olduğu için onu bu kadar çok seviyordum. İşte bu hareketli dönemde cep telefonu yarışına Türkiye'de girmeye karar verdi. Aselsan'ı hepiniz biliyorsunuz, Türk savunma sanayinin gururu. İşte o Aselsan 1994 yılında yerli bir cep telefonu üretmek için 80 kişilik özel bir ekip kurdu. 3 yıllık bir Ar-Ge döneminin sonunda 19 Mayıs 1997 tarihinde Türkiye'nin ilk yerli cep telefonu Aselsan 1919 ortaya çıktı. Ben aslında Aselsan 1919'la alakalı eski bir video yapmıştım. İsterseniz kanalımda bulabilirsiniz. 1919 gerçekten de o dönemin şartlarına göre çok iyi bir telefondu. O zamanlar bir telefona sahip olmanız, bir cep telefonuna sahip olmanız statü belirtisiydi. İkinci artınız da telefonunuzda titreşimin olmasıydı. Hem cep telefonunuz hem de titreşimli bir telefonunuz varsa ciddi anlamda hava atabiliyordunuz. İşte Aselsan 1919'da titreşim vardı ki aslında özellikleri arasında titreşim en önemsiziydi ama biz o zamanlar çocuk aklımızda bunlara takılıyorduk. Teknik anlamda da çok başarılı bir telefondu. Hafızasında 315 tane numara barındırabiliyordu. İstenmeyen aramaları engelleme özelliği vardı. 185 gram ağırlığındaydı ve 550 miliamperlik bir bataryaya sahipti. Bu batarya sayesinde 40 saate kadar da bekleme süresi vardı. Daha sonra gelen güçlü bataryalarla bu süre 70 saate kadar çıkmıştı. Aselsan gibi askeri bir firma tarafından yapıldığı için de dinlenemeyen bir telefon. Ciddi anlamda güvenliğe sahipti. Aselsan 1919 o dönem ciddi başarı elde etti, iyi sattı. Hatta Kıbrıs ve Azerbaycan'a daha sonra başka ülkelere de ihraç edildi. Ama maalesef bu girişimin ömrü uzun sürmedi. Aselsan içeride ve dışarıda ciddi anlamda sıkışmaya başladı. İçeride o dönemin büyük distribütörleri Aselsan'la çalışmak yerine Nokia ile çalışmayı tercih ettiler. Nokia pazar payını ciddi anlamda genişletirken Aselsan gittikçe arkada bırakıldı. Evet, 90'ların sonunda şovun yıldızı Nokia'ydı. 2010'lu yıllara kadar dünya cep telefonu pazarının tartışmasız lideriydi. Hatta iPhone falan çıktığı zaman millet güldürmeyin bizi ya, iPhone'da neymiş, Nokia varken kim iPhone alır diyordu. Sonuçları gördünüz. Ama o gün için Nokia tartışmasız bir liderdi. Bu yüzden de Aselsan 1919 içeride çok ciddi pazar kaybetti. Dışarıda da işler pek yolunda gitmiyordu çünkü Aselsan patent savaşlarının ortasına düştü. O dönem büyük cep telefonu firmaları sürekli birbirlerine patent ihlali davaları açıyorlardı veyahut da yeni yükselmeye başlayan firmaların önünü bu şekilde kesiyorlardı. İşte bu dava fırtınasından Aselsan da nasibini aldı ve birçok patent ihlali davasına maruz kaldı. Ve maalesef bu noktada Aselsan devletten gerekli desteği görmedi. O dönem devlet büyükleri Aselsan 1919'larla fotoğraflar çektirdiler, röportajlar verdiler. Fakat kayıt bittikten sonra telefonu atıp Nokia'larına, BlackBerry'lerine geri döndüler.
Bütün bu aksiliklerin üstüne Aselsan'ın pazarlama konusundaki sıkıntıları eklenince markanın ömrü uzun sürmedi. Ve böylece 2000'li yılların başında yerli cep telefonu çabaları sonuçsuz kaldı. Fakat kısa bir süre sonra 2006 yılında başka bir firma ortaya çıktı. raks. Aslında Raks'tan önce de bazı yerli cep telefonu çalışmaları vardı. Turkcell, Telsim, sonra sahaya çıkan Avea vesaire kendi isimleri telefonlar çıkartıyorlardı. Mesela Turkcell'in T20 gibi garip telefonları vardı. Ama bunlar yerli telefonlar değildi. Bunlar daha çok Çin'deki ZTE gibi üreticilerin ürettiği fason telefonlardı. Bu dünyada bugün bile çok yaygın kullanılan bir strateji. Turkcell gibi GSM operatörleri Çin'deki ZTE gibi firmaların kapısını çalıyordu. Benim müşterilerime dağıtmak için şöyle ucuz yolu güzel bir telefon yapın diyordum. ZTE gibi firmaların da böyle baz modelleri vardı. Yaptıkları şey sadece içindeki yazılımın dilini değiştirmek, bir de üzerine firmanın istediği türden bir logo, bir marka basmaktı. Yani yerli telefon falan değildi. Bildiğiniz Çinlilerin ZTE'sini alıp kullanıyordunuz. İşte buna benzer bir stratejiyi 2006 yılında raks da denedi. Raks firmasını hatırlar mısınız bilmiyorum. Aslında günümüzde hala varlar. Isıtma sistemleri, vantilatörler, ev aletleri falan üretiyorlar ama raks bir zamanlar gerçekten de büyük bir teknoloji firmasıydı. Ve bu firma 2006 yılında kendi R serisi telefonlarını Türkiye'de piyasaya sürdü. R200, 400, 500, 700 gibi çok ilginç modelleri vardı. Hatta teknik anlamda da gayet iyi telefonlardı. Üst modellerde renkli ekran vardı, kamera vardı ki o zamanki kameralar biliyorsunuz 1.3 megapiksel bir standarttı. Evet, anneleriniz, babalarınız vakti zamanında selfielerini tost makineleriyle çekiyordu. Ama o günlerde o telefonlarla çekilen fotoğrafların, videoların tadı bambaşkaydı. raks 2006 yılında R serisiyle pazara girdi fakat Aselsan gibi Türkiye'de üretim yapmıyorlardı. Aselsan'ın telefonu yerli bir telefondu. Ar-Ge'si Türkiye'de yapılmıştı. Üretimi Türkiye'de yapılıyordu. Fakat Raks'ın R serisi telefonları Çin'de üretiliyordu. raks bu telefonları Mobitech isimli Tayvanlı bir firma üzerinden tedarik ediyordu. Bu firma da Turkcell, Telsim gibi Çin'de telefon yaptıran firmalardan biriydi. Ama raks bunu saklamıyordu. Evet, telefonlarımızı şu anda orada yaptırıyoruz ama bu sadece başlangıç diyorlardı. Pazar payımız genişlediğinde, pazarda tutunmaya başladığımızda bu telefonları Türkiye'de üreteceğiz ve tamamıyla yerli olacak diyorlardı. Firma o dönem çok güçlü bir PR yapmaya başlamıştı. Hatta çok iyi hatırlıyorum. Çocuklar Duymasın dizisinde bir ara herkes raks telefon kullanıyordu. Ama ne diyeyim, açıkçası ben Raks'ın telefonlarını pek beğenmiyordum. Şekli Nokia'larla kıyaslandığında biraz tuhaf kaçıyordu bana. O dönem o yüzden çoğu kişi raks almak yerine Nokia almaya devam etti. Ki zaten bu yüzden de firma kısa bir süre sonra iflas etti. raks firması 2007 yılında resmen iflasını istedi ve cep telefonu pazarından çekildiler. Fakat Türkiye'nin yerli telefon macerası Raks'la bitmedi. Raks'tan sonra başka firmalar piyasaya girdiler. Başka firmalar başka markalar ürettiler ve bu markalar bugün de Türkiye'de satılmaya devam ediliyor. Gördüğünüz gibi Türkiye'de Techno gibi son derece rekabetçi firmalar da üretim yapıyor. İlerleyen yıllarda Aselsan gibi, raks gibi başka benzer girişimler de oldu fakat onlar bir başka videonun konusu. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz bu ve benzeri birçok videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Videomu beğenerek ve abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim.